Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Onlar SAFE, bizler saf. Mine Kırıkkanat. on altı Kasım iki bin yirmi beş. Hayhuy arasında kaynadı gitti. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ısrarlı baskılarıyla Türkiye SAFE'ye alınmadı. SAFE'nin açılımı Security Action for Europe, yani Avrupa ülkelerinin kendi ordularıyla kurduğu Avrupa Güvenlik Eylemi. NATO'dan bağımsız bir yapılanma. Avrupa Birliği'nin ortak bir güvenlik çatısı altında toplanması yeni bir fikir değil. Soğuk Savaş'ın sürdüğü bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT olarak yeşerdi, Türkiye'de kurucu üyeleri arasında yer aldı. Soğuk Savaş'ın sonunda büyük bir umutla filizlendi, çiçeğe durdu. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda sürü sepet toplantı yapıldı, ben de dış muhabir olarak pek çoğunu izledim. Neredeyse meyve verecekti. Resmen bizim de dahil olduğumuz bir Avrupa ordusu kuruluyordu, Türkiye'nin Avrupa savunma hattında yer alması çok önemliydi, derken, elbette ki NATO'nun efendisi Amerika Birleşik Devletleri tarafından torpillendi ve sönüp gitti. Avrupa Birliği'nin NADAS'a bırakılan Avrupa ordusunu yeniden yeşertmesinde iki etken var. Ön planda Rusya-Ukrayna Savaşı ve Rus tehdidi. Arka planda Trump ve Trumpist diye adlandırılan Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin Avrupa ülkelerini eften püften gerekçelerle NATO konusundaki önemli kararlardan dışlayıcı tutumu. Avrupa Birliği uzun bir süredir SAFE'in hazırlığını yapıyordu ve savunma programı sözüm ona Türkiye'yi de kapsayacaktı. Örneğin Almanya NATO'nun ikinci büyük ordusu gibi doğru gerekçelerle bir süre Türkiye'nin yanında durur gibi yaptı. Meğer çok da ısrarcı değilmiş. Ülkemizin SAFE'den dışlandığı, Ekim ayının sonunda hem de Güney Kıbrıs Rum kesimi lideri Nikos Hristodulidis'in haber ajanslarına zafer muştusu gibi verdiği demeçten anlaşıldı. Avrupa Birliği, Türkiye'nin Avrupa Güvenlik Eylemi SAFE savunma programına katılmasına yönelik Yunan itirazlarını resmen kabul etmişti. Nikos Hristodulidis, Avrupa Birliği'ne üye olmayan devletlerin SAFE'in finansal aracına katılımına ilişkin tutumumuzun kabul edilmesinden memnuniyet duyuyorum diyor ve ekliyordu. Üye devletlerin topraklarını işgal eden ya da güvenliğini tehdit eden hiçbir üçüncü ülke, hiçbir koşulda Avrupa Birliği'nin savunma ve güvenlik alanındaki finansal araçlarına katılamaz ya da bunlardan yararlanamaz. Kaldık mı Davutoğlu'nun uyduruk değerli yalnızlığıyla baş başa? Değerli yalnızlık kesmezse Trump'ın dayattığı zorunlu yalnızlıkla da övünebiliriz ama sonuç değişmez. Onlar SAFE, bizler saf, yapayalnızız. Hatta çırılçıplak ve yapayalnızız.
Fetometre metodunun kurucusu, Türk Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanı Tümamiral Cihat Yaycı, iki bin on dokuzda açıklamıştı. Sayın Cumhurbaşkanımızın dirayeti ve iradesiyle yirmi yedi Kasım'da Türkiye Cumhuriyeti ile Libya Devleti Hükümeti arasında Akdeniz'de deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin mutabakat muhtırası İstanbul'da imzalanmıştır. Bu mutabakatla Yunanistan Güney Kıbrıs Rum yönetimi ikilisinin uluslararası hukuka aykırı olarak Türkiye'yi dışlayan ve diğer kıyıdaşların hakkını da aşındıran denizleri sahiplenme girişimleri önlenecekti. Cem Gürdeniz'le birlikte Mavi Vatan'ın mimarı olarak bilinen Cihat Yaycı, iki bin yirmide Kurmay Başkanlığı görevinden alındı. Hani Libya açıklarında ekonomik münhasır bölgemiz, ne oldu Mısır ve Suriye'deki ağız sulandırıcı işler? Akdeniz'de gaz ve petrol aramaları nerede başladı, nerede bitti? Yoksa ürettiği petrolü bir türlü tüketemediğimiz Gabar Dağı, Şırnak'tan Akdeniz'e mi kaydı? Hani Yunanistan'ın karasularını on iki mile çıkarması savaş nedeniydi ya. Şimdi açık deniz parkları söz oyunuyla on iki mile açılan hangi ülke? Acaba başka bir Yunanistan mı? Sanki önümüzde Mevlevilerin keşkülü fukarası var ve Orta Doğu'nun soyguncu egemeni Amerika Birleşik Devletleri ile şürekası artık o boş kaseye ne atarsa razı olacağız gibi görünüyor. Yeni arkadaş. Geceyi karınca kervanları getirir. Karadeniz'e. Simsiyah olur gemi. Sindiğin yerden bak. Aradıkların bunlar mıydı? Kaçtığın her şey. Önünde yığılmış duruyor. Sallanan ellere inanma. İnansan da senin için. Sallanmıyor artık. Mendiller iskelelerde. Hem ne mendil kaldı, ne Yahya Kemal. Bu kadar çektikten sonra. Rahatsız etmeden dalgaları yavaşça sessizliğin öbür tarafına geçeceksin gülüm. Yaşadığın bütün zamanların. Sana tek bir hediyesi olacak. Yeni bir arkadaş gibi. Gelen ölüm. A. Kadri Ergin.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet nokta com nokta tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. yüz yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.